Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi.
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi.
Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim, ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi.
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi.
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de.
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim, ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim.
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim.
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü.
Sonra mı? Sonra bir Sezen Aksu parçası çalacak ve diyecek ki ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi.
Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama.